Metaverse'ün yedi katmanı var. En önemli katmanı deneyim katmanı. Burada özellikle moda dünyasını, sosyal e, çevreyi, sosyalleşmeyi, mobil oyunları, alışveriş dünyasını, yani bize gerekli olan birçok şeyi deneyim katmanında görmekteyiz. Metaverse'ün bir ekonomisi var. Bu ekonomi şu an dört yüz yirmi milyar dolar olarak tahmin ediliyor. üç dört yıl içerisinde de dokuz trilyon dolara ulaşabileceği öngörülüyor. Metaverse'de özgürsünüz. Web bir sıfırda olduğu gibi e, tarafsız değil, daha doğrusu tek yanlı değil. Metaverse'de içerik oluşturabiliyorsunuz. N F T'lerinizi oluşturup satış yapabiliyorsunuz. Girişimcilik ve inovasyon noktasında bu ekosistemi destekleyen bir ortam. Üç boyutlu bir boy, e, yapı. Her sektörün Metaverse'de etkileneceği söylenmekte. Metaverse'ün özellikleri şu şekilde ifade ediliyor. Metaverse tek bir alem. Bunu Tony Parisi isimli bir software developer tanımlamış. Herkes için, kimse kontrol edemez, açık kaynaklı, bağımsız, sosyal bir araç ve internette. Metaverse'de peki bugüne kadar neler oldu? Önce arsa satışlarını gördük, değil mi? Herkes arsa satın aldı. İstanbul'da Boğaz'ın büyük bir kısmı satıldı vesaire şeklinde haberler duyduk. Daha sonra N F T satışlarını gördük. N F T satışlarından para kazanan birçok sanatçı, sanatçının haberlerini okuduk. Mesela iki yüz kırk milyon dolarlık gelir elde eden bir e, dijital sanatçıyla sanatçının haberini okudum ben. Sonra çeşitli markaların Metaverse evrenine giriş yaptığını, mağazalar açtığını duyduk. Spor ayakkabı firmaları, öncü spor ayakkabı firmalarının şube açtığını gördük. Mağaza açtığını gördük. Bankaların şube açtığını gördük. Burada Türkiye'de de bir bankamız bir şube açtı Metaverse'te.
Yılbaşı partileri düzenlendi. Defileler yapıldı. Konserler gerçekleştirildi. N F T piyasasının değeri şu an J P Morgan raporuna göre kırk bir milyar dolar. Gelecekte ise yani iki bin yirmi dörtte e, Metaverse'ün gelir fırsatının sekiz yüz milyar dolara ulaşacağı, bir trilyona yaklaşacağı söylenmekte. Metaverse'de en çok arazi alanlar bizleriz. Sonra Amerikalılar, İngiltere, İngilizler ve İtalyanlar bizi takip etmekte. Metaverse şu an Facebook yazılımı ve Oculus'la devam ediyor. Oculus, Metaverse evrenine giriş yapabileceğiniz bir hardware, aparat. Eldivenleri de var. Yalnız e, özellikle on iki yaşından e, büyük kişilerin, insanların Oculus'u kullanması çok zor. Yarım saatle sınırlı olabiliyor. O yüzden bu teknolojinin de gelişmesi ve küçülmesi, giyilebilir teknoloji noktasında bileklik, lens vesaire aklınıza, hayal gücünüze nasıl geliyorsa bu şekilde şekillenmesi söz konusu olacak zamanla. Metaverse'te beste yapabiliyorsunuz. Yeni müzik aletleri üretip bunları müşterilerinize, sizin oluşturduğunuz ekosistemde müşterilerinize sunabiliyorsunuz. Travis Scott geçenlerde dünyanın en büyük konserini verdi. Online'da on iki nokta üç milyon kişi konsere katıldı avatarlarıyla. Toplamda kırk beş milyon seyirciden bahsediliyor. Bunu gerçek ortamda görmeniz mümkün değil. Metaverse, Sandbox, Sandbox, Center, Decentraland gibi e, evrenlerde şu an daha çok kullanılıyor. Ama mobil oyunlarda zaten vardı. Hangi alanlarda yaygın? Moda alanında, eğlence alanında, eğitim alanında, seyahat alanında, iş, business noktasında iş toplantılarının yapılması, bu tür alanlara dokunuyor. Moda özellikle Metaverse'te popüler bir alan. Alışveriş sektörüne dokunuyor Metaverse. Dünyaca ünlü bir alışveriş e, perakende sektörü temsilcisi. Geçenlerde Metaverse'te bir e, simülasyonunu yaptı, kendi simülasyonunu yaptı. Müşteriler e, marketten alışveriş yapıyor. Daha sonra ise e, oradaki müşteri satış danışmanları tarafından da yönlendiriliyor. Market arabasına dolduruyorlar ürünleri, satış danışmanları da onları yönlendiriyorlar. Yani alışveriş Metaverse'te. Kozmetik alanında bile Sanal parfüm üretme yoluna gidiliyor. Yani bu da gösteriyor ki Metaverse gelecekte beş duyu organına tamamen hükmedecek.